Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine muhteşem bir kümesteyiz. Ahmet Özkaya kardeşimizin yanındayız. Sağ olsun beni aramış. Kendisinin daha önceki tanelerde nerede bir tane antika kuş varsa gitmiş parayı basmış. Aldığı kuşları mevcuttur. Ahmet bize şeref vermiş.
Allah razı olsun.
Kendisine teşekkür ediyorum. Kardeşim şimdi sen biz, bize ne kuş vereceksin?
Abi güzel antikalar zamanında güzel paraya aldığım kuşlar benim kümesimde mevcuttur.
Evet. En güzelini.
Maddi durumdan diyelim abi. Bir de kış geldiği için ihtiyaçtan dolayı ben kuşların bir kısmını çıkaracağım.
Yani ihtiyaçtan satıyorsun.
Buyurun kümese bakalım abi.
Gel abi. Gel Ahmet geç öne. Hadi Ahmet, canım Ahmet. Hadi Ahmet. Kümesin kapısını yavaşça aç. Kameraman gel. Gel bak.
Ya Allah bismillah.
Gel abi.
Yavaşça böyle çek güzel. Yavaş yavaş çek. Hepsini böyle çek güzel güzel. Millet antika görsün kendine, antika. Millet antika görsün ha. Antikaya bak. Hepsi antika. Saklı hazine. Saklı cennet. Maşallah. Ulan ama sen bu kuşayı nasıl bu hale getirdin amu? Allah ısrar etsin.
Allah razı olsun abi.
Kardeş helal olsun sana. Vallahi oy maşallah bak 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 yumurta üzerinde bak bak bak. Bak bak bak. Antika Ahmet vallahi maşallah billahi maşallah. Kardeşim sen bunları daha önce nereden topladın? Yani toplanırken böyle bize küçük bir kuşlar hakkında değil.
Abi bunlar
İzleyicilerimiz, takipçilerimiz ne aldığı bilsinler.
doğru.
Şimdi top sende kardeşim.
Doğru.
Bu benekler Mardin oyun kuşu demiştin.
Evet abi.
Diğerleri antika kuşlar, gök benekliler. Kardeş söz sende.
Evet abi. Abi zamanında güzel paralarla ben bu antikaları aldım.
Evet.
Yani bir iki takım aldım. Onların çoğalmasıdır.
Evet baba.
Şimdi çoğaldığı zaman da bazılarını çıkarmam lazım. Zaten bir kısmını hemen hemen yarısını abime vereceğim.
Canımsın, canımsın, canımsın.
Evet. Ee, alan uçursun abi.
Abi kuşa, o kuşa hazır. Ha.
İçinde çok muazzam güzel kuşlar vardır. Dibi oynamış, ben şahidim.
Evet.
Yani antika güzel kuşlar.
Sen bunun için hazır demiştin.
He abi o hazır. O kuş hazırdır. Alan nefes versin sadece.
Maşallah, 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 maşallah.
Eyvallah abi.
Maşallah. Erkeği de ver. Kart erkek demiştiniz ki.
Evet abi.
Abu mu değil?
He abi. Güzel damızlı.
Maşallah bir yana bırak bakayım hele. Dişisi hazır kuş.
Hazır abi, alan nefes versin.
Maşallah.
Bunlar Mardin'den getirdi kuşlardır.
Mardin'de abi.
Zaten, zaten sen de Mardinlisin asıl olarak.
Zamanında Mardin'den gelmiş o kuş. Asıl olarak abi. Ana tarafı Mardinlidir.
Eyvallah.
Abi. Alan dibini uçursun abi.
Maş. Dişi de uçurabilir.
Uçurabilir abi. Yeter ki dişiye nefes versin. Kolu şu an makaslıdır.
Şimdi gel abi yakından biraz iyice çek Ahmet bize. Maşallah. Vallahi hepsi antika. Allah ısrar etsin. Böyle bir kümes de bu sene gördüğümüz kümeslerden en güzellerinden birisi diyebiliriz.
Allah razı olsun abi.
Ve bu, bu işte bak.
Bunlar abi dişidir, erkekleri katlıyor maşallah.
O dişidir, bu da erkektir.
Aynen abi.
Ya Allah maşallah. Allah'ıma emeğine sağlık.
Allah razı olsun abi.
Emeğine sağlık kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Hele bir, hele bir buraya bir kaşık at bir bakalım hele ya. Şimdi sen bize çeşit vereceksin. Ben böyle bu yana geçeyim. Böyle çek bu ortada. Vay maşallah.
Abi bu karalar yatarım abi oraya.
Bir az kalk hele. Vay maşallah. Kardeş. Nerede iyi bir kuş? Sen toplayıp getirmişsin.
Toplayı getirdim abi.
Parayı basıp almışsın.
Aynen öyle abi.
Abi şimdi sen kameramızı beklemeye al. Biz kafesimizi getirelim. Ahmet abi bize çift çift versin. Hangisi ne durumdadır, hangisi hangisinin dişisiyle erkeği de ona göre bilirim ki sizlere yayına sunalım. Beklemeye al.
Erkek abi.
Bu erkek eke olandır kart. Maşallah.
Aynen öyle abi.
Allah ısrar etsin. Allah ısrar etsin.
Dişi olan abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Miskiden başladık. Allah ısrar etsin. Beklemeye al abi. Bu erkek.
Abi erkek.
Dişi de ver abi bunun. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Allah ısrar etsin. Ver abi. Maşallah. İki çift. Al beklemeye abi. Maşallah. Üç. Bekle.
Dişidir abi o.
Bu dişimiz ki. Bu söküktür.
Abi o yarım kaldı.
Bu yarım kalmış.
Hey aynen öyle abi.
Maşallah. Bak sonunda da başlayı bekliyor.
Da yanılmasam on dört on beş kuyruktur erkek.
on dört on beş kuyruk. Bu kanadı baş eksik olan erkek direkt bıyıklının dişisidir.
Bıyıklı. Evet abi.
Maşallah, maşallah, maşallah. Beklemeye al. Nedir abi?
Dişi abi.
Dişimiz ki sineklidir. Vay maşallah.
Aynen Allah uçursun abi.
Bunlar Mardin kuşu değil mi?
Ha Mardin abi, öz Mardin. Da yanılmasam on dört on beş kuyruk erkek.
O da on dört on beş kuyruk. Erkeği cırnaklıdır.
Evet abi.
Cevali mavi belli, dişimiz ki belli.
Evet. Aynen öyle abi.
Maşallah. Ver abi, ver abi, ver abi, ver abi.
Bu erkek öz Mardin kuşudur.
He. Bunun dişisi.
Bunun dişi, onu tek ver abi ya vallahi.
Tek vereyim.
Tek ver abi. Alan da uçursun, o da yarım kaldı.
Erkek.
Bak buraya taşıdığım günden beri kuşlar yarım.
Oo, açık deliye bak la. Göz rengine bak.
Göğsü mosmor.
Bu tek erkek tektir. Bunun dişisi yok.
Tektir abi.
Tamam.
Tek.
Tamam.
Abi. Abi antika erkek.
Uf. Allah ısrar etsin.
Yanında da böyle dişisi abi.
La renge bak la simsiyah. Bunun iki tane kuyruğu beyazdır. Ön tepeli.
Evet.
La böyle de kişi kuşa var la.
Bu da dişi abi.
Bu ya dişi.
Kapkara.
Ay maşallah. Ay maşallah. Ver abi.
Abi böyle erkek.
Erkek.
Bu da dişi şemhemiz abi.
Kardeş. Maşallah. Şem'i bunlar.
Bunlar şemhe abi.
Allah ısrar etsin. Bunlar kuşu falan kuşu değil değil.
Oynuyor abi. Alan uçursun.
Oynayan kuşlar.
Hem Ermeni hem oynuyor hem şemhe abi.
Yani uçurabilirler.
Uçurabilirler abi gönül rahatlığıyla.
Maşallah eski Mardin kuşları. Böyle bir şey daha var. Buraya bu çocuk var nerede iyisi var parayı basmış almış.
Erkek abi antika karalardan, abi de dişi abi.
Çiçek tepedir.
Çift tepedir abi. Erkektir.
Maşallah. Ma yok ne çitesi bir hafif bıyıklıdır. Maşallah. Maşallah. Ben.
Erkek abi genç.
Hı.
Alan uçursun abi. Toptan yeni çıkmış.
Abu.
Aynen benim kendi öz yavrumdur abi. Kümesime.
Uçurmuşsun toptan
Toptan yeni çıkmış, ben uçurmadım abi. Alan uçursun, hazırdır.
yani uç, hazır uçma hazırdır he.
Uçuma hazırdır yani. Uçuma hazırdır abi.
Erkek bu dişimiz bu da aynı, aynı durumdadır.
Bu da dişidir abi. Aynen abi. Bu da dişi.
Uçurabilir, çok güzel. Ya orada kimse bu uçmaya kıyamaz, kıyamaz.
Alan uçursun, nefes versin abi. Abi,
Kıyamaz uçurmaya arkadaş.
abi dişimiz
Bu ne durumda?
damızlık olduğuna rağmen gene içeride vurur abi.
Daha önce uçmuş oynamış bu.
Erkek de aynen abi. Erkek de dileyen gene nefes verip uçurabilirler abi.
Sökük müdür?
Sökük.
Bu ikisi bu damızlıktır. Bunun nefesini uçuracaklar.
Evet. Aynen öyle abi.
Tanıyayım bunları.
Gençtir.
Tanıyayım. Çok güzel. Mavi belli, miski belli.
Evet abi.
Çok güzel. Ver abi. Bunun bir de kuyruğu beyazdır.
Evet abi. Bu dişi olan abi.
Ne durumdadır?
Vallahi kuşlarım hepsi yarım kaldı abi. Onu da bak gençtir. Dişidir. Yeni yumurtladı bende alan. Nefes versin uçursun o kuşu. Tek kuyruğu beyazdır abi. Erkek de yanında kapkara damızlık abi.
Damızlıktır. Dişi gençtir.
Evet abi. Dişi gençtir. Alan nefes verip uçursun abi.
Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Dönün.
Tamam dişi.
Abi genç dişi benim ev yavrumdur. Yeni o da bak burada yumurtlamış, bir taneyi bırakmış, bir tane de daha yumurtladı.
Tamam. Bunu eli o pençesi uzun olan erkeğe vursam daha güzel olmaz.
Daha güzel olur abi.
Gittiği yerde en azından
Daha güzel olur. Alan uçursun abi. Verdim bütün kuşlar var.
bu genç de değil.
Alan uçursun, bir daha beni ararlar, kuş isterler.
Eyvallah.
Yalan yok, laf yok abi bizde. Bu dişi az önce oraya bir tane dişi koydun abi.
Bunun dişisi.
Onun yanına vuracaksın.
Yok, erkeğiyle birlikte. Erkeğiyle birlikte vurdum. Devam et.
Bu da Irak'tan bana gelmedir abi.
Dişi.
Aynen abi. Öz Irak kuşudur.
Bu erkeğe vurmuşsun.
Yavrusunu uçurdum. Gerçekten bastıramadım o kuş.
Ama bu erkeğin dişisidir.
Aynen abi.
Bu kırpıktır bu erkek, haberin olsun.
Evet. Bunlar damızlıktır abi erkekler.
Dişi Irak'ındır.
Bu da ha, Irak abi. Orijinal Irak kuşudur.
Tamam, çok güzel.
Abi iki tane böyle yuva kardeşi abi.
Çifttiler, dişidiler, erkektiler.
Vallahi yanılmasam ikisi de erkektir abi.
Hepsi kardeştir.
Yuva kardeştir. Evet abi.
İkisi de erkektir.
İkisi de erkeğe benziyor abi.
Bunlar antika olanlar.
Evet abi.
Maşallah, maşallah. Tamam. Bunlar erkek erkek ihtiyacı olan baksın.
Aynen öyle abi.
Allah ısrar etsin. Kemkuleyi ne kadar güzeldir. Tepeleri çok güzeldir.
Alan diplerini uçursun abi.
Çok güzel.
Alan diplerini uçursun, bir daha ararlar.
Tamam. Bu ne kardeşim?
Bu da dişi genç abi, çift bıyıklıdır.
Hı.
Alan uçursun, nefes versin. Ben burada uçuramıyorum.
Yani bu hep yarıda kalmışlar değil mi?
Yarıda kalmışlar abi. Sana verdiğim genç kuşlar hepsi yarıda kalmış. Alan nefes versin. Dua ederler abi.
Maşallah ama dişinin güzelliğine bak la. Maşallah. Dur. Arkadaşlar Ahmet Özkaya kardeşimizden yaklaşık bir hepsini aldık da yaklaşık bir e, on iki on üç kuş aldık arkadaşlar.
Kümesi boşaltı. <laughs>
E, zaten çoğunlukla antikadır. Bir de genç olanların hemen hemen hepsini uçmuş başlatmış. Hep yarıda kalmışlar.
Evet abi.
Doğrudur.
Aynen öyle abi.
Burada bir kişi kuş kalacak. Bunlar da küçük et yavru var diplerinde.
Evet. Bu burada.
Karışmadık. Kar kış ayıdır. Günahı boynumuza kalır. Ee, siz değerli hobidaşlarımıza sunacağız. Ahmet kardeşimiz inanın antikacı bir kardeşimiz de zaten anlatmaya gerek yok.
Allah razı olsun.
Kuşlarını az çok gördünüz. Biz zaten bu kuşlardan da e, hem yeri değiştiği için.
Evet abi, ben kümes değiştirdim.
He.
Ondan dolayı e, genç olanlar yarı kaldılar.
Evet.
Onun için ben dedim alan uçursun, devamını getirsin.
Bu kümes de zaten kendisinin kiralık kümesidir.
Memnun kalırlar. Evet abi.
Buranın sahibi herhalde anlaşmamışlar. Burada boşaltacak, kuşları koyacak yeri de yok.
Evet. Doğrudur abi.
Yani bütün kuşları bize verdi. İşin aslı yalan da olmasın. Mesela bu tür şeyler konuşmak istemiyorum. Biraz da ihtiyaçtan kuşların hepsi kümesini vermek. Öyle söyleyeyim. Dediklerinde yanlış veya yalan var mıdır?
Yo doğru. Yo yo abi doğru. Doğru.
Hani sırf rencide olmayasın diye söylüyorum ha.
Yo yo doğrudur abi.
Onun için arkadaşlar yani ne söylemişsek harfiyen yerindedir. Siz bu kardeşimin kuşlarını inanın havada kapın. Öyle anlatmakla olmaz bu işler. Uçurun dedi kuşu da uçurun.
Aynen öyle abi.
Geri kalanları da zaten antikadır.
Yalan yok abi.
Uçurmaya kıyamazsınız diyorum. Bu güzel kuşlarımız Diyarbakır Canlı Mezat CANGiR AĞA kanalında, yani bizler sizleri hobidaşlarımıza sunacağız. Esen kalın, güzel kalın, Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanet.